Merhaba arkadaşlar, ben TrollDead ve bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Adopt Me'yi biliyorsunuz, çok değişik oyunlar çok değişik güncellemeler geliyor. Siz de oynuyorsunuz muhtemelen. İşte oyuna yeni Ocean Egg Swimming özelliği falan gelecek diyorlar. Biraz bu konu hakkında ve başka konu hakkında konuşacağız. Geçenki duyuru videom hemen kanalımdan bakıp izleyebilirsiniz o videoyu da. Arkadaşlar bugün normalde oyun videosu çekecektim ama bir baktım bizim evin interneti <laughs> bitmiş. Arkadaşlar çok şanssızız. Şanssızım yani. Ben de işte bir tane duyuru videosu çekeyim diye düşündüm. Şu an gördüğünüz gibi çekiyorum arkadaşlar. Adopt Me'de Swimming özelliği gelecek diyorlar. Gelebilir. Çünkü Ocean Egg falan diyorlar. Ben de bu videoyu çekme kararına bulundum. SGG yani siyah oyun da bunun videosunu çekmişti. Yeni Guardian Pet falan gelecek de diyorlar. Cidden çok merak ediyorum. Bu sene Adopt Me önceki senelere göre daha bomba gibi olacak diyorlar. Bir de Ocean Egg gelecek. Yani su egg'leri geleceğine göre önceki güncellemenin bir tanesinde de daha kıyafet gelmeden önce mini game vardı bir tane. Amaca işte onda gibi deniz altı olması lazım. Denizin altında gezmemiz falan olması lazım. Şey olması lazım arkadaşlar. Ne deniyordu ona? Adını unuttum. Ama denizde kullanılan bir araçtı. Böyle batıp çıkıyor, siz anladınız zaten. Ben adını unuttum yani, aklıma gelmiyor. İşte arkadaşlar bu arada benim Happy Wheels'te FPS'lerim nedense çok düşük. Oyunlarda FPS'lerim çok düşük. Minecraft, Happy Wheels, Roblox. Roblox ayrı bir yavaşlamış. Yani önceki Among Us birbirimizi kandırıyoruz videosunda gördüğünüz gibi çok donuyor. Bir de benim bilgisayarda arkadaşlar biraz sıkıntı var. Kendi kendine kapanıyor arada. Öyle şeyler oluyor yani. Ben de soğutucu aldık. Sonra yine de kapanıyor. Şu anda yapacak bir şey bulamadım ben. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni profil fotoğrafı bu videoyu like atın. 10 like gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar bir de yakında bir çekiliş olacak. Bir dahaki videom çekiliş olacak. Aşağı yorumlara ben yazın. Sadece bildiğiniz ben yazın. Bu videodan sonra bir tane çekiliş olacak. Oyunda Bakalım Adopt Me ile ilgili bir çekiliş olacak arkadaşlar. Çekilişin kimin çıkacağını söyleyeceğim. Ben canlı yayında olmasa da söyleyeceğim yani. Çekip işte herhangi bir pet çekilişi yapacağım. Pet Red Panda Bunny falan olur. Ya Red Panda ya Bunny. Bu arada başka bir Adopt Me videom gelirse arkadaşlar inventory'mi göstereceğim. Efsane Legendary petlerim var. 3 tane Legendary pet. Geçen Fosilek'ten T-Rex çıkarmıştım. <laughs> Çok şanslıyım arkadaşlar ben. Burada Gale ve Surge çıkardım. Arkadaşlar valla bana arkadaşlarım ballı diyor bildiğini. <laughs> Şimdi arkadaşlar Manyak Kuzgun, Efe Sağlam Demir kişiler önceden bana yazmıştı. Ben de onların kanallarını yazıyordum. İşte öyle arkadaşlar. Biraz onlar önceden arkadaştık, sonra tartıştık falan, kavga ettik. O yüzden konuşmuyorum ben onlarla ama onlar hala bana kafayı takmış bildiğiniz. Ben arkadaşlar bu arada benim arkadaşlarımın kanalları da var. Bu videoyu attığım zaman onların kanallarının linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Onlarla da video çekmeyi düşünüyorum ama bu bilgisayardan mı? Yani benim tabletim olursa falan tabletten video çekebileyim artık. O yüzden arkadaşlar bilgisayarım yavaşladı, dondu, kendi kendine kapandı bilgisayar. Bildiğiniz mallaştı yani. <laughs> Salaklaştı, kendi kendine kapanıyor. Geçen bir video çekmeye çalışmıştım Happy Wheels'ta. İnternet o zaman vardı. Şu an internetim yok. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda gördüğünüz gibi bitmiş. İnternetim bitmiş. Ne yapacağız? Edeceğiz bunu arkadaşlar. Yarına olmaz öderiz. Bir de arkadaşlar bu arada ben bir 100 veya bir 500 aboneye ulaştığımda yüzümü göstereceğim. Yüzümü merak ediyor olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun. Cidden kanalıma 100 videolarımı izleyenlerin %67'si kanalıma abone değil. 67 80'e falan. En yüksek 80'di galiba. 70-80 kişi bir videomu izlemişti. Bu player kapandı. Yani Flash Player'ın yapımcısı uygulamayı kapattı. Artık Papa şey oynayamayacağız. Cidden çok mutsuzdum artık. Eğlence de kalmadı. Eskiden çok küçükken çok oyun oynamayı ben severdim. Çok mutlu olurdum yani arkadaşlar. Güzeldi ya eski zamanlar.
Bu arada benim bilgisayarım Windows 10 ama niye böyle bozukluk var onu anlamıyorum. Sıkıntı var yani ya. Arkadaşlar benim size önceden söylediğim gibi yorumlara ben yazın. Bir dahaki çekilişe katılmak istiyorsanız ben yazın. Size pet vereceğim. Ya Bunny ya Red Panda veririm. Red Panda bu arada Postin. Çünkü bayağı kastım ben. Petlerim gittiğinde, kaybolduğunda falan Red Panda kalıyordu sadece. Red Panda almıyorlardı. Şimdi hesabımın şifresini değiştirdim. Tek petim bile gitmiyor artık. Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar benim Dream Pet'im 4 tane var ama 2 tanesi en değerli, en sevdiğim. İkisi çünkü çok hem değerli hem benim gözümde onlara Shadow verseler bile ben kabul etmem. Arkadaşlar en sevdiğim iki tanesini söylüyorum. Birincisi şey ne diye crocodile yani timsah. İkincisi yani birinci ve ikincisi aynı değerde düşünüyorum ben. Tabi değeri değil, benim gözümde olan güzelliği. İkincisi tavuk. <laughs> Farm Egg'in olmasını çok isterdim ben. Ya aga, tavuk çok hoşuma gidiyor ya. Tavukla timsah çok güzel. Legendary pet veriyorum, adamlar kabul etmiyor. Right Robodog'a bir timsah veya tavuk niye vermiyorsunuz ya? Arkadaşlar ikinci tarafta yani ikinci stage'de bölümde Evil Unicorn ve Frost Fury. Frost Fury eskiden bende vardı. Bir çocuk beni kazıkladı. <laughs> Ya abi ben Frost Fury'nin gitmeyeceğini sanıyordum ama gitti. Ben üzgün oldum yani. Bildiğiniz mutsuz oldum ya. Frost Fury'ye adam Fly Snow Owl ve Right Rhino verdi Jungle Egg'den. Jungle Egg peti aslında değerli ama yani şey işte ya, Frost Fury daha hoşuma gitmişti. Arkadaşlar bu arada SGG Team'in grubundaki Siyah Ege ve yani görevli Ege ve CEO benim arkadaşlarımla bir an konuşurken serverımıza girmişti. Çok şaşırdım bildiğin. Foto foto dedim. Herkes dip dibe girdi. Bütün Türkler anlaşırdı oyunda ya. Sonra gittiler işte. Arkadaşlar yorumlara tekrar söylüyorum. Ben yazın. Bir dahaki çekilişe katılmak istiyorsanız ben yazın. Ya Red Panda ya Bunny gelecek. 100 aboneye ulaştığımda da Neon Pet çekiliş yapacağım. Rare bir tane Neon Pet.
Sen Neon Rare Pet zor ya, Rare. Right değil, Rare. Bu arada benim 5-6 tane Right Pet'im var arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o kadar uzatmak istemiyorum videoyu ve neredeyse 10 dakika zamanımız var. Yorumlara ben yazın ve kanalıma abone olun, videolara like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize bay bay.